Bugün abi, abi çok büyük bir fırtına olacakmış vallahi.
Evet, on birden sonra.
Ha? At kafası diyorum. At kafası, at kafası kariyer sohbetleri. <laughs> Demesin lan, onun ağzına yakışmaz at kafası. <laughs> Merhabalar. Kariyer sohbetlerimizin bugünkü konuğu Ceren Özdemir. Merhabalar Ceren'cim, hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz. Böyle sıcak bir Wroclaw gününde zamanından ayırıp e, bize konuk oldun.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederim. E, kendinden bahsedebilir misin?
Tabii, yirmi üç yaşındayım. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Ve lisans eğitimi için Wrocław'a geldim. Burada bulunuyorum.
Kaç senesinde geldin?
iki bin on sekiz.
Hı hı. Bayağı olmuş gerçi. Üç sene olmuş.
Hemen hemen tamamlıyoruz. <laughs>
Ha, e, Türkiye'de lisans eğitimi, e, liseyi bitirdikten sonra mı buraya geldin, lisans eğitimi yapmış mıydın?
Şöyle, e, lise hayatı insanın geleceği konusunda en çok kafa yorduğu bir dönemdir aslında.
Hı hı.
Yani çünkü üniversite seçimi, bölüm seçimi, üniversite sınavına hazırlık oldukça stresli bir dönem bildiğiniz gibi. Ee, ve lise hayatım boyunca hep e, şöyle bir hayalim vardı. Yani neden yurt dışında eğitim almayayım, niye yurt dışında eğitime devam etmeyeyim gibi. Sonrasında bir takım araştırmalara başladım ve e, Polonya'da karar kıldım. Türkiye'ye olan yakınlığım, gerek ekonomik bağlamda olan yakınlıklar olsun ve üniversitelerin e, dünya başarı, e, başarı sıralamasındaki yerini de göz önünde bulundurarak e, buraya karar verdim. Ama öncelikle Bilkent Üniversitesi'nde hazırlık eğitimi aldım.
Harika.
E, İngilizce öğrendikten sonra buraya gelmenin daha faydalı olduğuna inanıyorum. E, birçok şeyle baş etmek açısından. E, ayrıca İngilizceyi bildiğim için bütün üniversite başvuru süreci, evrak işleri, vize işlemleri, e, bütün her şeyi kendim hallettim.
Tabii ki. Herhangi bir danışmanlık şirketine ihtiyacın olmadı zaten, çok da mantıklı olan bu.
Evet.
İngilizce ile her türlü ihtiyacını giderebildin. iki bin on sekiz yılında hangi okula geldin?
E, Wrocław Üniversitesi, Uluslararası İlişkiler ve Global Çalışmalar bölümünde başladım.
Wrocław Üniversitesi. Harika. E, bu süre zarfında da e, şu an çalıştığın şirkette e, staj imkanı mı buldun yoksa direkt olarak tam zamanlı eleman olarak mı başladın?
Yok, şöyle oldu. Ee, ilk geldiğim sene e, aslında Türkiye'deyken aşırı bir özgüven vardı. Aslında biraz özgüven her zaman iyidir. <laughs> İnsanı cesaretlendirir. Fazlası zarardır.
Muhakkak.
Ee, benim e, çok özgüvenli olduğum bir dönemdi ve tek başıma yurt dışına çıkıp tek başıma hayatımı idame ettireceğime olan güvenim sonsuzdu bu konuda. Ancak buraya geldiğim ilk gün bunun düşündüğüm kadar kolay olmadığını fark ettim.
Ee, sonrasında bir kültür şoku yaşadım. Ee, Facebook'ta e, grubunuzda, Wrocław'da yaşayan Türkler grubunda Sezer Bey'in o zaman bir paylaşımını gördüm. New York Mellon şirketinde kültür şoku konusunda bir seminer veriliyordu. Benim de ilgimi çekti. Hazır bunu deneyimlemişim. Gidip belki paylaşacak bir şeylerim olur diye düşündüm. Sonrasında oraya gittim ve atmosfer beni oldukça etkiledi açıkçası. Ve um, Wrocław'da böyle uluslararası büyük şirketlerin olduğundan haberim yoktu. Ve Sezer Bey de zaten e, çok samimi bir insan.
Kendisine konuk almıştık zaten.
Evet, evet izledim.
Adanalı kardeşimiz.
<laughs> Bana birçok konuda bilgiler verdi.
<laughs>
İş hayatına orada nasıl atıldığı, şirket konusunda bir takım bilgiler vesaire. Sonrasında e, o zaman kendime hedef koydum. Dedim ki Ceren, madem eğitime geldin, böyle iyi şirketler de burada var. Kariyerine burada devam etmelisin. Yani senin için çok iyi bir adım olacak. E, ama tabii bunu mezuniyetten sonrasında planlamıştım. Sonrasında yine bir cesaret olayları girdi. Yine bir kendine güvenme. E, daha fazla beklemek istemedim. Ayrıyeten e, Cihan'la da tanıştım o arada ve Cihan bana bireysel çalışma modundan bahsetti. Çünkü o da aynı zamanda üniversitemizin bir öğrencisi hem de tam zamanlı olarak bir şirkette çalışıyordu.
Hı hı.
Ben bunun mümkün olabileceğini tahmin etmemiştim. Sonrasında e, bireysel çalışma moduyla dedim ki çalışabilirim, neden olmasın. Bilmeyenler için şöyle bir açıklama getireyim buna da. E, bireysel çalışma modu üniversitenin, bildiğim kadarıyla bizim üniversitenin e, öğrencilerine sunduğu bir nevi fırsat gibi düşünebilirsiniz. Eğer tek başınıza, yani derslere katılımınız olmadan başarı, başarılı olacağınızı düşünüyorsanız ya da e, bunun için bir nedeniniz varsa, mesela full zamanlı olarak, tam zamanlı olarak bir yerde çalışıyorsanız o zaman e, dekanlığa bir form dolduruyorsunuz ve o dönemki öğrencilerin, öğretmenlerinizden izin aldıktan sonra e, o dönem boyunca derslere girmeniz sizin için zorunlu olmuyor.
Hı hı.
Ama tabii ki de e, bunu sınavlarla, projelerle, sunumlarla bir şekilde telafi ediyorsunuz dönemi bitirmek adına.
Harika bir fırsat tabii öğrenci arkadaşlar için.
Şahane bir şey, evet, kesinlikle. E, ikinci senemde gelir gelmez hemen iş arayışına başladım. Büyük bir heyecanla.
Hı hı.
E, ayrıyeten üniversitemizin bir kariyer ofisi olduğunu da öğrendim. E, genelde randevu üzerine çalışıyorlar. Oraya gittiğimde bir hanımefendi C V'mi geliştirmek ve LinkedIn profilimde e, aynı şekilde onu da geliştirmek konusunda bana birçok tavsiye verdi. Ve C V'min üstünde de beraber çalıştık. Ee, üniversitenin öğrencisi varsa herkese tavsiye ederim.
Hı hı.
<laughs> Mutlaka gidin.
Wrocław Üniversitesi'nin ve Wrocław Ekonomi Üniversitesi'nin, hatta Wrocław Teknik Üniversitesi'nde bu tür imkanları mevcut. Öyle
Evet, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Hatta sonrasında öğrendiklerimle kendi arkadaşlarıma da yardım ettim.
harika.
Kendi C V'lerini geliştirmeleri konusunda.
Harika. Ee, şu anda H B E dediğimiz Hewlett Packard Enterprise'da çalışıyorsun.
Ve Enterprise.
E,
Oraya da geleyim. <laughs> Şöyle. Ee, C V'mi geliştirmekte yardımcı olan hanımefendi bize kariyer günü olacağından bahsetti e, fakültemizde. Sonrasında C V'mi çoğalttım ve oraya da biraz erken gittim. E, şu an e, yönetici e, kadrosunda e, olan e, Dominik'le orada tanışma fırsatına eriştim e, H P'den ve bana iş teklifinde bulundu, C V'mi aldı. Sonrasında iki iş görüşmesinden geçtim derken e, şu an partner servis yöneticisi olarak çalışıyorum.
harika. İngilizce e, title nedir tam olarak?
Partner Service Manager.
Harika. E, ne kadar süredir çalışıyorsun?
Hemen hemen iki yılı doldurmak üzereyim.
Oh, süper.
Çok mutluyum gerçekten.
Maşallah bu genç yaşta iki yıllık bir tecrübe böyle bir uluslararası firmada e, müthiş. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten de gurur duyuyoruz senin gibi genç arkadaşlarımızla birlikte.
<laughs> Çok mersi.
E, aslında cümleler içinde geçirdin ama tekrar sorayım. Polonya'yı tercih etme sebebin ne?
Polonya'yı tercih etme sebebim çok fazla araştırma yaptım. Ee, ve o dönem Bilkent'te de okuyordum hazırlıkta. Ee, üniversitelerin fiyatları, yani yaşam giderleri, e, Polonya'da olan birkaç arkadaşım da vardı. Gerçi Erasmus sebebiyle tercih eden çok fazla e, öğrenci var ülkemizde bildiğin gibi.
Hı hı.
Ee, onların da tavsiyesiyle araştırmalarım, sonra üniversitenin geçmişinde Nobel ödülü sahibi birçok kişinin bulunması, başarı sıralamasının iyi derecede olması gibi şeyler etkiledi. Biraz da e, yaşadığım şehre yakın buldum açıkçası Ankara'ya.
Hı hı.
E, ama beklediğimden çok çok daha iyi çıktı tabii Wroclaw. Nüfus az, stres az, trafik az <laughs> yani.
E tabii. E, bir de nüfus az olunca ciddi anlamda Ankara'ya kıyasla e, biraz daha renkli bir şehir Ankara'ya göre.
Aynen. Tabii, kesinlikle. <laughs>
E, gelmeden önce hazırlıkların e, tabii iyi araştırmışsın, çok belli. E, onun haricinde özel hazırlıkların oldu mu?
Yani hava durumunu göz önünde çok bulundurdum. Çünkü ne zaman Polonya desem insanların aklında çok soğuk, kesinlikle donarsın Ceren. Ama Ankara'nın iklimiyle hemen hemen çok yakın.
Belki biraz nem olarak fark ediyor.
Biraz
Çünkü Ankara biraz daha kuru, sıcak, kuru, soğuk, kuru. <laughs> E, burası biraz daha nemli. E, şimdi gelmeden önce beklentiler oluşuyor. E, ister istemez. E, şu anki iki yıllık bu hayatında, iki yıldan biraz daha fazla hem profesyonel hayata geçişin hem üniversite hayatın, beklentilerin karşılandı mı?
karşılandı. Hatta fazlasıyla karşılandı diyebilirim. Çünkü dediğim gibi buraya gelmeden önce burada iş hayatına atılırım diye bir amacım yoktu. Ama bu yanına çok büyük bir bonus oldu diyebilirim ve H P E gibi büyük bir şirket, profesyonel bir şirket ve çalışanlarını bu kadar önemseyen bir şirkette gerçekten e, çalışma fırsatı bulduğum için çok şanslıyım. Gerek kadromuz, takım arkadaşlarımız, yöneticilerimiz olsun. Her zaman e, insanlar birbirlerinin kariyerlerini nasıl geliştirebilirler, nasıl birbirlerine bir şey katabilirler mentalitesindeler. Bunu çok, bu beni çok mutlu ediyor. Yani bir yarıştan çok e, birbirlerini böyle kalkındırmak, onları daha iyi yerlere getirmekle uğraşıyorlar.
Bizim de aslında örnek almamız gereken, Polonya'da yaşayan Türkler arasında yapmamız gereken özelliklerden bir tanesi aslında, değil mi?
Kesinlikle ben hep yardımın gücüne inanırım. Zaten işe girdikten sonra bir arkadaşıma da vesile oldum işe girmesine.
Harika. Ne kadar ne mutlu sana. Dil kültür entegrasyonunda kendini nerede hissediyorsun? Başına gelen zor, komik olaylar oldu mu?
Ee, başıma gelen zor komik olaylar tabii ki de oldu ama şu an tam olarak e, hatırlamıyorum ama e, lehçeyi öğrenmem gerektiğini farkındayım.
Hı hı.
<laughs> Böyle bir farkındalığım var, evet, ama gerçekten çok zor bir dil. Yani burada birçok kişinin söylediği gibi. E, şu zamana kadar da e, çok fazla ihtiyaç duymadım devlet daireleri dışında.
Evet.
Belge işleri, işte e, vergi bildirimi, e, oturum kartı işlemleri, gerçekten lehçe biliyorsunuz hayatınız çok daha kolaylaşıyor tabii ki de. E, ama e, ben bunu şu an e, henüz e, tam anlamıyla öğrenemedim ama yapılacaklar listesi, listesinde geliştirmeye çalışıyorum kendimi.
Harika. Ee, Polonya'nın iş, eğitim, ticaret e, geleceği konusunda neler söylemek istersin? Tabii kendi e, pencerenden baktığında.
Ee, yani şöyle, bir tek kendi çalıştığım şirket değil, birçok uluslararası şirket burada var ve birçok iş imkanı sağlıyorlar, istihdam yaratıyorlar burada. O yüzden gelecekte gerçekten Polonya'nın gidişatını e, çok umut verici buluyorum açıkçası ve birçok gence de iş kapısı olacağından eminim bu konuda. Ee,
Harika. Ee, gelecekte Polonya'da yaşamayı düşünen veya kariyerini taşımayı düşünen veyahut öğrenci olarak gelmeyi düşünen arkadaşlara genel olarak tavsiyelerin ne olur?
Şöyle, e, tabii ki de dil çok önemli. Yani artık İngilizcenin yanında başka diller de istiyorlar. E, o yüzden ben e, ilk olarak dil konusuna e, odaklanmaları gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında gelecekleri şehirde e, şöyle bir LinkedIn'i açıp ya da diğer iş arama sitelerini açıp bir bakmalarını tavsiye ederim. Yani hangi iş pozisyonlarında e, boşluk var, yani hangi alanda eleman arıyorlar. Buna dikkat etmek çok önemli. Ben kendi ilgi alanım olduğu için uluslararası ilişkileri seçtim. Ama Sonrasında dedim ki keşke biraz daha ekonomi odaklı, biraz daha finans odaklı bir şey mi seçseydim sanki daha iyi olurdu yani. İş hayatımı, kariyerimi göz önünde bulundurduğumda tabii ki. Ama pişman değilim gerçi ama e, yani öyle olsaydı daha iyi olurdu gibi.
Anladım. Hala daha çok gençsin, o konuda da belki bir yüksek lisansla açık giderilebilir.
Evet. <laughs> Master'a devam edeceğim, evet.
Ceren'cim çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Senin gibi pırıl pırıl, azimli, başarılı arkadaşlar aramızda görmek, özellikle konuk almak çok büyük keyif veriyor. Buradan da arkadaşlara ne tür cevherler aramızda olduğunu göstermek bizim için çok büyük keyif. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada Türk kültürüne verdiğiniz önem, değer e, ve buradaki Türkleri bu kadar çok desteklemeniz konusunda çok çok teşekkür ederim. Çünkü yani Facebook'taki gruplarda da görüyorum. Gerçekten maddi manevi hiçbir karşılık beklemeden herkesin sorularına koşuyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Herkesin yardımına koşuyorsunuz.
Çok kibarsın.
O yüzden herkes adına ben burada çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsın. Çok sağ ol. E, bugünkü konuğumuz Ceren Özdemir'di. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Esenlikler dilerim.